Merhabalar. Hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Bu videomda 4 Arap dahisinden birisi olarak zikredilen Amr bin el-As'ı ele alacağım. Onunla ilgili bir takım detayları aktarmaya çalışacağım. Oldukça renkli bir kişiliktir. Gerek Müslüman olması, gerek siyasi hadiselerde oynadığı rol nedeniyle hakikaten de dikkate değer bir isimdir ve bilinmesi gereken şahıslardan birisidir. Biraz onu inceleyeceğiz. Önce Müslüman olmasına, sonra siyasi hadiselerde oynadığı role, Hazreti Osman'a muhalefet etmesine, aynı şekilde Hazreti Ali'ye de karşı olmasına dair detayları ele alacağız. Muaviye'ye karşı mesafeli dururken sonra onun safına geçmesi ve ardından Sıffin'de oynadığı rol ve Muaviye'yi halife seçtirmesi, haricilerin suikastinden son anda kurtulması gibi dolu dolu birçok detay vardır. Zaten hepsini anlatmam mümkün değil. Bu saydığım başlıklardan birer ikişer kuple ancak anlatabilirim. Amr bin el-As, İslam'ın erken dönemindeki siyasi hadiselerde oldukça etkili olan bir isim ve bilinmesi gereken bir karakter, tanınması gereken bir karakter. Kendisi Benu Sehm kabilesindendir. Babası As bin Vail ki Hazreti Peygamber'in en önemli düşmanlarından birisiydi. Kureyş'in baytarı olarak bilinir. Hazreti Peygamber'in erkek çocuklarının yaşamaması üzerine onun ebter olduğunu söylemiş. Allah ebter birisini peygamber gönderecek gibi bir takım tezviratlar yaymış. Diğer yandan dışarıdan Mekke'ye gelen yabancı tüccarların mallarını gasp etmiş. Borçla almış ama borçlarını ödememiş. Yani onların mallarına çökmüş. Nesebiyle ilgili bazı iddialı ifadeler vardır veya yorumlar vardır. Annesi Filistin taraflarındaki Beli kabilesindendir. Bir cariye çocuğu olduğu söylenir ki Araplarda cariye çocuğu nesebi düşük insanlardan birisidir ama Amr bin el-As'a baktığımız zaman hiç de öyle bir yönü yok. Son derece de aktif, etkili. Yani kabilesi zayıf olsa da kendisi siyasi kişiliği nedeniyle çok ön planda olan birisidir. Tıpkı Ziyad bin Ebih gibi. As bin Vail'in yanı sıra Amr'ın annesiyle Ümeyye bin Halef gibi, Ebu Leheb gibi, Ebu Sufyan gibi veya Hişam bin Muğire gibi bir takım kişilerin de gönül ilişkisi olduğu, Amr doğduğu zaman onların da babalık davası güttükleri, sonunda kadının çocuk As bin Vail'dendir demesi üzerine ki bu Arap örfünde böyledir. Yani çocuk bir başkasından da olsa kadın bundan dediyse çocuk ondan sayılırdı örfe göre. Dolayısıyla da As bin Vail'e nispet edilmiştir. Diğer yandan Ebu Sufyan'a çok benzediği, bu itibarla da Ebu Sufyan'ın babalık iddiası güttüğüne dair de bazı yorumlar vardır ama bunlar Amr'ı kötülemek için ileri sürülmüş abartılı iddialar olabilir. Yalnız annesinin Beli kabilesinden olduğu konusunda herhangi bir şüphe yoktur. Amr özel yetenekleriyle ön plana çıkan isimlerden birisidir. Bunun yanında ticarette başarılı olmuş, Mekke siyasetinde etkili olmuş, şairlik özelliği var. Babası gibi Hazreti Peygamber'e vaktiyle düşmanlık beslemiş, hatta şiirler söylemiş. Şiirler söylediği için Resulullah'ı çok fazlasıyla üzmüş. Bundan dolayı Resulullah'ın onu lanetlediğine dair bir takım iddialar da vardır.
Diğer yandan birçok yeri gezmiş ticaret nedeniyle ve kendisini geliştirmiş, Habeşistan'a gitmiş. Hatta Habeş Kralı Necaşi ile dostluk kurduğuna dair iddialar vardır. Nitekim de Müslümanlar Mekke'de tutunamayınca Resulullah onları Habeşistan'a gönderdiği zaman hepinizin bildiği üzere Amr'ı gönderip geri getirmek istediklerine dair bir hamleden bahsedilir. Yalnız bu biraz tartışmalı konudur, onu da söyleyeyim. Zira Amr'ın buraya aslında bir iki seferi vardır. Bu seferlerden birisinin bu gaye ile olduğuna dair yorumlar var. Ama birazdan anlatacağım konulara bakarsak aslında Mekke'yi terk ettiğini de görüyoruz bir süreliğine. Amr Bedir Savaşı'nda yoktur. Zira Ebu Sufyan'la birlikte ticaret kervanına katılmıştı. Zaten Hazreti Peygamber de o kervanı takip etmek için yola çıkınca Bedir Savaşı vuku bulmuştu. Dolayısıyla da Bedir'de yok ama Uhud ve Hendek'te etkilidir de üstelik. Hatta önemli rolleri de vardı. Bunlara geçeceğim. Yalnız Hendek'ten sonra enteresandır. Amr bin el-As ve aynı zamanda bir takım müşriklerde ciddi bir direnç kırılması olur ve eski düşmanlıklarını yavaş yavaş terk etmeye başlarlar. Öyle artık keskin düşmanlıklar yoktur ki Hazreti Peygamber'de de bir yumuşama vardır bu bağlamda. Dikkat ederseniz Amr bin el-As herhangi bir engel olmadığı halde Hudeybiye görüşmelerinde yoktur. Düşmanlık ve çatışmalardan rahatsız olduğu, artık nereye kadar dediği, bir takım eleştirilerde bulunduğu, bu nedenle de bu safahatta hiç isminden söz edilmez. Aynı şekilde Kaza Umresinde de dikkat ederseniz Amr'ın adından hiç söz edilmez. İddialara göre bu dönemde Taif'teki çiftliğine çekilmiş ve olayların gelişmesine göre veya seyrine göre durumunu belirlemek üzere bir süre burada dinlenmeye çekilmiş ve çatışmadan uzak bir tutum sergilemiş. Bir süre sonra da Habeşistan'a gitmeye karar vermiş bu safahatta. İddialara göre Habeşistan'a gidiyor, bir süre kalıyor orada fakat tutunamıyor. Sonradan da özellikle Hudeybiye, Kaza Umresi ve Hazreti Peygamber'in Hayber'i de fethetmesinden sonra giderek güçlendiğini görünce de Mekke'ye dönüyor. Mekke'ye döndüğü zaman kendisi gibi düşünen Halid bin Velid ve aynı zamanda Osman bin Ebil As'la birlikte Medine'nin yolunu tutuyorlar ve böylece Müslüman oluyorlar. Amr da işte bu safahatta Müslüman olanlardan birisidir. Habeşistan'a giderken iddialara göre eğer Hz. Muhammed başarılı olursa zaten bizdendir, dönüp yanında yer alırım. Eğer başarısız olursa da bu sefer de zaten Mekke'ye dönerim gibi bir gaye güttüğü de zikredilir kaynaklarda. Bunu da belirtmiş olayım. Bazı batılı yorumcular veya oryantalistler Resulullah'ın başarıları üzerine siyasi amaçlı veya ikbal istikbal beklentisi için gelip Medine'ye Müslüman olduğunu iddia etmişler. Hatta bunlar arasında daha da ilginci güya Necaşi onu teşvik etmiş de o vesileyle Müslüman olmuş gibi komedi türü hikayeleri de görürsünüz. Önemli bir isim dedim. Bu nedenle de Hazreti Peygamber onun konumundan yararlanmak istemiş ve Mute'den sonra Filistin'in güneyine gönderiyor. Gönderdiği yer Aynı zamanda annesinin kabilesinin de yaşadığı bölgedir. Beli kabilesi, Uzre kabilesinin yaşadığı bölgeye gönderiliyor. Burada Mute Savaşı patlak vermişti. Geleneksel yorumlarda Hazreti Peygamber vefat ettiği zaman Üsame'yi hazırlıyordu tam hastalığı sırasında. Onu güya Mute'ye misilleme olarak göndermiş gibi yorumlanır. Hiç alakası yoktur. Hazreti Peygamber Mute için misilleme göndermişse bu orduyu göndermiştir. Çünkü Mute'nin akabinde Amr'ı gönderiyor. Bakınız Mute gibi mağlubiyetin peşinden henüz Müslüman olmuş bir şahsı gönderiyor. Buradan Amr'ın ne kadar önemli birisi olduğunu anlayın. Amr bölgeye vardıktan sonra bakıyor ki bölgedeki kabileler iyice örgütlenmişler. Bu sefer Hazreti Peygamber'den yardım istiyor ve bu yardım üzerine de Resulullah Ebu Ubeyde bin El-Cerrah önderliğinde bir ordu daha gönderiyor. Orduda Ebu Bekir, Ömer gibi önemli isimler de vardır. O da yeni Müslüman olduğu için Ebu Ubeyde komutan olmasını istiyor. Amr da diyor ki benim komutan falan. Bir komutanlık tartışması olur. Fakat Ebu Ubeyde komutanlığı devreder. Bu yardımla birlikte Zatü's Selasil denen savaşı kazanıyor. Akabinde onu Uman'a gönderecektir. Burada Ceyfer ve Abd kardeşler vardır ve onları İslam'a davet edecektir ve böylece Ezd kabilesinin bulunduğu bölgeye gitmiş olacaktır. Bu kabile de aynı zamanda İslam'ı yayacak eğer bunlar kabul ederse ki hakikaten de onlar olumlu cevap veriyorlar. Amr bir süre burada kalıyor ve aynı zamanda bu bölgedeki vergileri toplamakla da görevlendiriliyor. Hazreti Peygamber'in vefatına kadar Amr bin el-As burada kalıyor. Sonra vefat haberini öğreniyor. Medine'ye dönüyor. Medine'ye döndükten sonra Hazreti Ebu Bekir'e destek verir. Ebu Sufyan başta olmak üzere Halid bin Said gibi adamlar, bunlar Beni Ümeyye'nin ileri gelenleridir. Onlar Ebu Bekir'e destek vermezken Hazreti Ali'yi desteklerken bu enteresandır. Ebu Bekir'i destekler, onun halifeliğini teyit için konuşmalar yapar. Aynı şekilde Ebu Bekir dönemindeki iç savaşta da rol alır. Şam ordularına göndermek ister Ebu Bekir onu. Uman'da peygamber onu görevlendirdiği için bizzat onayını da alır. Amr'ı yine peygamberin gönderdiği gibi annesinin kabilesinin bölgesine gönderir ki buradan beri zaten Amr hep o Filistin bölgesinde önemli bir yere sahiptir. Yani Hazreti Peygamber, Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Mısır'a vali tayin edilmesi vesaire vesaire veya Osman'ın öldürülmesi safahatına bu bölgeye kaçması, yani annesinin kabilesinin bulunduğu bu bölgede özel tarihi bağları vardır. Ve bu şekilde buralarda mücadele eder. Hazreti Ömer döneminde de aynı şekilde yine savaşlarda vardır ki Ebu Bekir dönemindeki son savaş olan Ecnadeyn'de görev almıştır. Aktif görev almıştır. Hatta Medine'den yardım isteyenlerin başındadır. Hazreti Ömer dönemindeki Yermük Savaşı'na katılmış ve yine Filistin'in ve bu bölgenin fethi konusunda önemli katkılar olmuştur ki nitekim Yermük'ten sonra Kudüs bir süre daha alınamıyor ve bu bölgenin muhasara edilip teslimiyetinde önemli rol oynamıştır. Neticede Filistin veya Kudüs halkı da Ömer'in gelip teslim alması koşuluyla teslim olacaklarını söylemişlerdir ve böylece Hazreti Ömer de gelecektir.
Ömer Şam'a geldiği zaman bu sefer Amr yeni bir hamle yapacak ve ona diyecektir ki ey halife, Bizans'ın bir ayağı Mısır'dır. Üstelik de Yermuk'tan kaçanların çoğu Mısır'a kaçtılar. Şam'da hakimiyetimizi sürdürmek için mutlaka Mısır'ı da almalıyız ve Mısır bizim için stratejik açıdan önemlidir gibi açıklamalarda bulunur. Halifeyi ikna eder ve Mısır cephesinin açılmasını sağlar ki daha sonradan da zaten Mısır'ı fethedecektir ve Mısır Fatihi olarak da bilinecektir. Amr yola çıktıktan sonra Ömer Medine'ye dönecektir. Peşinden takviye kuvvet isteyecektir. Ömer de ona Abdullah bin Zübeyir ile hatırı sayılır miktarda takviye kuvvet gönderecek ve böylece Aynuş Şems'te Bizans ordusunu veya Bizans destekli orduları mağlup edecek ve böylece Mısır'a hakim olacak. Amr Mısır'ı ele geçirdikten sonra Hazreti Ömer'e bir mektup yazar. Der ki tarif ve tavsifini yapamayacağım bir memleket fethettim. Şöyle güzel, böyle güzel, buranın işte şöyle zenginlikleri var. Uçsuz bucaksız çöller çıktı karşıma, bana emret gidebildiğim yere kadar gideyim ve Libya'ya doğru yoluna devam etmiş. Yalnız Hazreti Ömer'in mektubunun gelmesi üzerine Libya çöllerinden döndüğü iddia edilir. Böylece Mısır'a vali tayin edilmiştir ve Mısır'da kalacak. Sadece fethetmiyor Mısır'ı, aynı zamanda Mısır'ın imarına da çok büyük katkıları vardır. İşte Fustat şehrini kuran kendisidir ki bugünkü Kahire'nin temelleri buradan yükselmiştir diyebiliriz kabaca. Bu itibarla da Mısır'ın imarında da çok büyük rolü olmuştur. Şehrin temellerini atmış, aynı zamanda burada bir cami yapmış, Firavunların yaptırdığı eski kanalı yeniden açmış ve böylece Nil Nehri'nin kenarındaki bu Babilyon şehriyle Kızıldeniz sahilindeki Kulzum arasındaki kanalı tekrar aktif hale getirmiş ve buradan Medine'ye yardım göndermiş. Dolayısıyla da Amr Mısır'ı aynı zamanda imar eden adamdır. Mısır valiliği sırasında Hazreti Ömer suikaste uğrayacaktır malumunuz. O safahatta da Medine'dedir ve şuraya dahil edilmek ister. Yalnız bu kadar başarılı olmasına rağmen Hazreti Ömer onu şuraya almayacaktır. Zira Ömer ilk Müslümanlardan şurayı kurmuştur. Amr ise daha sonra Müslüman olduğu için onu bu şuraya dahil etmeyecektir. Amr Hazreti Osman halife olduğu zaman da yine Mısır'da valiliği bir süre sürdürüyor. Yalnız daha sonra Osman döneminde gözden düşecektir. Çünkü Hazreti Osman Mısır'a Abdullah bin Sa'd bin Ebi Serh'i atayacaktır. Abdullah Hazreti Osman'ın süt kardeşidir ama irtidat etmiş adamdır. Sabıkalı bir kişidir. Birçok kişi bundan rahatsız olsa da Hazreti Osman onu koruyacak ve Mısır'a tayin edecektir ve Mısır'ın gelirlerinden sorumlu yapacaktır. Bu sefer Amr bundan rahatsız olacak ve rahatsızlığını halifeye gelip bildirecek. Hazreti Osman pek oralı olmayacak. O vergilerini toplayacak. Sen de valilik yapacaksın. İşte Amr'ın meşhur bir sözüne atıf yapılır. Efendim o ineği sağarken ben onun boynuzlarını tutmam. Yani Mısır'ın gelirlerini o alırken diye ve böylece bir daha da dönmeyecek ve görevden azledilecektir 648'lere doğru.
Bu şekilde Hazreti Osman'dan rahatsızdır. Nitekim de görevden alınmasını ve Hazreti Osman'a karşı eleştirilerini yer yer yükseltmiştir. Osman'a karşı cephe alan kişilerdendir. İsyan başladığı zaman el altından destek vermiştir. Muhalifleri kışkırttığı bilinir. Zaten bir sözü vardır. Artık Hazreti Osman kaçınılmaz olarak öldürüleceği meselesini anlıyor, görüyor olayların gidişatını ve ona isnat edilen bir sözdür bu. Diyor ki ben bir yarayı kaşırsam bir daha iyileşmeyecek şekilde kanatırım. Ve bu sözü muhalefet için veya isyan için söylediği iddia edilir. Uyanık bir adamdır demiştim. İstilacılar Medine'yi terk etmeyecekler. Hazreti Osman buradan kurtulamayacak. İhale bana kalmasın diye çocuklarını alır ve tekrar Filistin'in yolunu tutar ve burada kalır. Taberi enteresan yorumlar yapar. Efendim Amr olaylara karışmamak için aslında çok üzücü bir şekilde Medine'yi terk etmişmiş. Osman'ın öldürüldüğünü haber alınca da hıçkıra hıçkıra da ağlamışmış. Yani yerseniz babından bu rivayetleri kaynaklarda da görürsünüz. Oysa gelişmeleri görünce devre dışı kalıyor adam. Uyanık adam. Nitekim Hazreti Ali bunu yapmıyor. Hazreti Ali hala o muhasara safahatında isyancıların elebaşlarından olan Eşter en-Nehai ile beraberdir. İşte o yüzden de Muaviye sürekli ihaleyi Ali'ye yıkmıştır ve gizli o el olduğu iddiaları ortaya atılmıştır. Suikast gerçekleşeceği safahatta Medine'nin biraz kenarına çekilmişse de artık iş işten geçmiştir. Bakınız uyanık adamı görüyor tünelin ucunu ve bir an önce oradan uzaklaşıyor. Amr burada bulunduğu süre içerisinde biraz böyle ortalığın yatışmasını bekler. Ondan sonra olayların seyrine göre tavır belirleyecektir. Enteresandır. Hem Hazreti Ali'ye muhaliftir hem Muaviye'ye. Yani zaten Hazreti Ali'ye başlangıçtan beri Amr'ın bir rezervinin olduğunu görüyorsunuz. Hiç onun yanında yer almamıştır. Diğer taraftan Muaviye'nin safında da yer almamıştır ve bir süre bekliyor. O yüzden de Ali Muaviye iktidarı kavgası başladığı dönemde kenara çekilmiştir. İkisinden de uzaktır. Muaviye'ye muhalif olmasının sebebi ise Muaviye Hazreti Osman'ın kanı için ortaya çıkmıştır. Oysa Amr zaten Osman'a karşı birisidir. Ali Muaviye'yi görevden alınca Muaviye tanımayacaktır bu kararı. Bu safahatta Amr'a el atacak ve onu yanına çekmeye çalışacak. Yalnız Amr temkinli davranacak, işbirliğini kabul etmeyecek, bir süre bekleyecektir, reddedecektir hatta teklifi. Amr'ın zaten karın ağrısını biliyor, Mısır valiliğini. Ona rüşvet olarak Mısır valiliğini deyince bir anlamda Amr'ın hayır diyemeyeceği bir teklifi sunar. Çünkü Amr tek başına hareket etse belki Mısır'ı alamayacak ama Muaviye ile beraber hareket ederse bu işi kotarabilecektir. O yüzden iki oğluyla bu konuyu konuştuğu iddia edilir. Muhammed senin gibi adam kenarda durur mu, mutlaka dahil olmalısın derken oğullarından Abdullah kenarda durmasını söyleyecektir. Fakat valilik ağır basınca Muaviye'nin teklifine sıcak bakacaktır. Özellikle de Cemel'den sonra şartlar iyice de olgunlaşınca, çünkü Hazreti Ali iyice yıpranıyor ve Muaviye de yeteri kadar bir psikolojik güç de ele geçiriyor Osman'ın kanı meselesini. Doğruca Şam'ın yolunu tutacak ve böylece Muaviye ile ittifaka girecektir. Ve Hazreti Osman'ın intikamını alma sloganıyla çıkan, ki kendisi de Osman'a karşı olan Muaviye'nin safında bu şekilde yer alacaktır. Bu da olaylarda insanların nasıl tercihlerde bulunduklarının karmaşıklığını gösteriyor. Aslında karmaşıklık değil de hani biz sahabe-i kiram deyince efendim bunlar bütün duygulardan arınmışlar. Efendim bunlar hiç böyle siyasi entrikanın içerisinde olmazlar. Dünyevi kaygılar gütmezler vesaire. Alın size işte Amr bin el-As örneği, çıkar neredeyse oradadır. Muaviye'nin yanındaysa çıkar, Muaviye'yi desteklemiştir. Mesele bundan ibarettir. Dediğimiz gibi ferasetiyle olayları iyi okuyan birisidir. Zaten kendisini geliştirmiş bir isimdir. Muaviye'nin safını daha sağlam görüyor. Zira Hazreti Ali'den yana olsa bir, zaten ona rezervli. İki, Hazreti Ali'den Mısır valiliğini alıp alamayacağı belli değil. Oysa garantiye oynuyor adam. Muaviye de bunu biliyor. Aslında birbirlerinden hoşlanmayan adamlar ama Amr valilik nedeniyle Muaviye'nin safını seçiyor ve ondan sonra da olabildiğince de Muaviye'ye destek verecektir. Enteresandır. Aslında Muaviye'den imtiyazlı valilik de alıyor. Yani burası pek dillendirilmemiş bir detaydır. Zira diyor ki Mısır'ı ele geçirirsen buranın gelirlerini harcamayı yaparım, gelirleri bana kalır. Muaviye de ne demek diyor. Tabii canım, çünkü Mısır önemli bir şey. Amr öteden beri orada valilik yapmış, biliyor oranın potansiyelini. Tamam diyor, bırakarız gelirleri sana. Yetmedi diyor ya ben ölürsem benden sonra oğlum da halife olmak koşuluyla ancak kabul ederim diyor ve Muaviye bunların hepsini kabul ediyor. Bakınız siyaset ve feraset veya siyasi mantık, manevra neleri öne çekiyor ve Mısır'ı ele geçirdikten sonra bir yıl bile geçmeyecek, ölecek ve oğlu Abdullah atanacaktır. Bakınız böyle imtiyazlı valilik elde etmiştir. Daha Mısır fethedilmeden önceki safhata gelelim. Şimdi Muaviye'nin safında yer aldık. Mısır'ı ele geçirdiğimiz zaman vali olacağız duruyor cepte. Ancak henüz daha Mısır'a hareket edilmemiş. Sıffin Savaşı. Sıffin safahatında Şam'da orduların hazırlanması, mevzilerin belirlenmesi, safların tanzimi gibi konularda son derece aktiftir. Ancak Eşter en-Nehai'nin ordusu son darbeyi indirmek üzereyken Amr burada kaybedeceğini anlayınca işte o meşhur hamlesini yapacaktır ve diyecektir ki bizi birleştirecek ve aynı zamanda Ali ve taraftarlarını da birbirine düşürecek, bölecek bir fikir var aklımda. Nedir o? Efendim biz mızrakların ucuna Kur'an sayfalarını geçirelim birkaç tane ve diyelim ki ey millet, niye kan döküyoruz canım? Gelin aramızdaki problemi Kur'an hakem olsun ve Kur'an çözsün. Kur'an'ın hakemliğine başvuralım. Bu oyunu tutacaktır. Nitekim de Muaviye'nin safları daha sıklaşırken Hazreti Ali ordusunda ikilem başlayacaktır ki bunları size anlattım daha önceden. Eş'as bin Kays'ın nasıl manevralar yaptığını, Eşter en-Nehai'nin ne kadar direndiğini, Ahnef bin Kays'ın Hazreti Ali'yi ne kadar uyardığını falan anlattım ama Hazreti Ali onlara dinletemedi ve Kinde kabilesinin kalabalıklığını dikkate alarak Eş'as'ın görüşünü tercih edince maalesef siyasi hayatını da bitirmiş oldu. Dolayısıyla da Sıffin'deki rollerin değişiminde Amr bin el-As'ın son derece etkili bir rolü vardır ve adeta tarihin seyrini değiştiren adamdır. Olayları iyi okuyan, feraseti, siyaseten feraseti diyeyim yalnız, çok iyi olan birisidir. Nitekim de işte Hazreti Ali bu konularda Amr kadar siyasi bir manevra, hamle yapmaz. O düz mantıkla gider. O yüzden de işte bunlara da Duhatul Arap denmiş. Niye? Her seferinde Hazreti Ali'yi atlatmışlar. Evet, atlatmaları etik olarak İslam'ın kriterleriyle uyuşmaz. Ancak Hazreti Ali gösteremez o siyasi manevrayı. Tabii bunun dini yönüne demiyorum. Aman hocam aman Ali'mize dokunma falan olur ama yani siyaset böyle bir şey. Tarihi ben uydurmuyorum. Bize aktarılanı anlatıyorum. Olaylar da ortada. Sonuçta işte Kur'an hakem olsun manipülasyonu Ali ordusunu bölmüştür. Bu sefer savaş durdu ama ne olacak? Savaşın durdurulmasını isteyen Eşas diyor ki bir gideyim de bir bakayım ne istiyor bunlar falan. Tabii Eşas Muaviye ve Amr'ın yanına gidince onu öyle bir dolduruyorlar ki efendim diyorlar biz ya kan dökülmesini istemiyoruz. Yani aramızdaki problemi görüşerek çözeriz. Zaten Eşas da kan dökülmeden çözülsün görüşünü savunanlardan olduğu için geliyor ballı börek bir şekilde anlatıyor. Efendim bak yani kan dökülmeyecek, aramızdaki problemi çözeceğiz vesaire. Sonuçta işte Hazreti Ali ne kadar direndiyse başarılı olamadı. Buraları geçiyorum, anlatmıştım zaten. Hazreti Ali'ye Ebu Musa el-Eşari'yi dayattı Eşas ki bu konuyu da daha önce video yapmıştım. Muaviye'nin hakemi zaten Amr bin el-As oluyor ve neticede karar veriliyor. Hakemler vasıtasıyla görüşülecek ve karar açıklanacak. İşte bütün bu Sıffin'deki bu hamleleri sağlayan Amr'dır. Mutlaka tabii Muaviye ile kafa kafaya verip entrikayla buradan çıkmanın hesabını yapmışlardır. Yalnız başat rolün Amr olduğunu anlıyoruz. Neticede Ebu Musa'yı öne sürüyor ve zaten Ebu Musa'nın görüşü de açık ve net. Ali'yi görevden alacak. Onun zihnindeki adam Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah'tır. Dolayısıyla da Ebu Musa'nın görüşünü bildiği için ona açıklatacak. Gördüğünüz gibi Hazreti Osman mazlumen öldürülmüştür. Ebu Musa hakem olarak onu görevden aldı. Zira Hazreti Ali eli kanlı adamları cezalandırmadı, ordusunda bulunduruyor. Dolayısıyla da Osman da mazlumen öldürüldüğüne göre, Ali de görevden alındığına göre Muaviye de Hazreti Osman'ın kanını dava ediyor. Üstelik de onun akrabası. Bu itibarla Muaviye halifedir dedi ve böylece bombanın da pimini çekmiş oldu. İşte bundan sonra ortalık biraz daha karışacaktır. Yani Sıffin'de ve hakem olayında muazzam rol oynuyor ve böylece Muaviye'nin halifeliğinin önünü açıyor ve Muaviye artık bu safahattan sonra Şam'a dönüyor ve halifeliğini ilan ediyor. Biat almaya başlıyor. Şam'a döndükten sonra Muaviye'nin en önemli destekçisidir.
Yine bir hatırlatma bakımından, yani onun karakteri açısından bir iki hususa değineyim. Hazreti Ali halife seçildiği zaman Ömer'in oğlu Ubeydullah soluğu Şam'da almıştır. Zira babasının katilleri olduğunu düşündüğü bir iki üç kişiyi öldürmüştür. Eli kanlıdır. Hazreti Ali buna kısas uygulanmasını istemiştir. Nitekim de işte Hazreti Ali halife olunca Ubeydullah Şam'a kaçacaktır. Ali'yi sevmediği için, Ali'ye karşı olduğu için Muaviye hemen bunu değerlendirecek ve Amr'ı devreye sokacak ve sen ona git, Hazreti Ali Osman'ı öldüren gizli eldir. Buna da Ubeydullah tanıklık yapsın. Amr tabi gidiyor Ubeydullah'a bu teklifi sunuyor fakat Ubeydullah kesinlikle kabul etmeyince bu sefer Muaviye ona yükleniyor. Ali'yi sevmiyor gözüküyorsun ama onu seviyorsun. Çıkarın gereği bizim yanımızda yer aldın falan. Amr hemen devreye girecektir. Diyor ki ey halife diyor ya boş ver diyor. Yani tanıklık yapmıyorsa, yalancı tanıklık yapmayı istiyorlar. Yapmıyorsa yapmasın. Sen zaten galip gelmişsin. Sen galip geldikten sonra boş ver bırak gitsin ne olacak diyor mesela. Bakınız muazzam bir siyasi manevra. Diğer yandan Amr da bu lanet politikasına katılıyor ve Hazreti Hasan müdahale ediyor. Babama neden bu şekilde lanet ediyorsunuz diye. Yetmeyecek, lanet politikasının yanında Hazreti Peygamber'in ağzından bir takım Amr'a isnat edilen rivayetler var. Mesela Ebu Talip evladı benim dostum değil. Benim dostum Allah ve salih müminlerdir. Güya bunu Hazreti Peygamber söylemiş Amr'ın ağzından size nur topu gibi bir hadisi şerif. Aslında bu sözle Hazreti Ali ve Ali evladının salih mümin olmadıklarını, hakiki mümin olmadıklarını söylüyor. Adam yani rivayeti bu şekilde servis ediyor. Muaviye kendisini halife ilan ettikten sonra da tabii ki mesele neydi? Mısır'ı almak. Mısır'ı almak için ne yapmak gerekiyordu? Hamle yapacaktı. Anlatmıştım yine Muaviye ne yaptı bu dönemde? Mısır'da Hazreti Ali'nin valisi var, Kays bin Sa'd. Muhteşem bir adamdır ki hatta bu da 5. dahi olarak zikredilir. Hayran olduğum isimlerden birisidir. Muaviye Kays bin Sa'd'ı bir şekilde görevden aldırıyor ki onlara değinmiştim. Hazreti Ali de beceriksiz birisini yani üvey evladını götürüyor Mısır'a vali tayin ediyor ki ondan sonra da Mısır'ı kaybediyor zaten. Önemli komutanı Eşter'i de bu safahatta kaybediyor. Bakınız yanlış yanlışı getiriyor. Hazreti Ali iyi savaşçılığın ötesinde bir başarısını göremezsiniz. Mısır'da Kays'ı kaybetti, oğlunu kaybetti, Eşter'i kaybetti, Mısır'ı kaybetti, halifeliği kaybetti. Daha neyi anlatayım ben size? Dolayısıyla da Hazreti Ali oğlu Muhammed'i buraya atayınca bu sefer Amr bin el-As'ı Muaviye artık Mısır üzerine gönderecektir. Amr bin el-As'ın Mısır'a doğru ilerlediğini öğrenen Muhammed üzerine takriben 2000 kişilik bir ordu gönderecek ama Amr'ın ordusu bunların tamamını kılıçtan geçirecek. Bu sefer de Muhammed'in etrafındakiler dağılacak, babasından yardım isteyecek. Bu arada eşler gönderilecek ama eşler gidene kadar zaten onu da yolda zehirleyecekler. Amr Mısır'a girecek ve Muhammed de kıstırıldığı bir mağarada yakalanacak ve öldürüldükten sonra bir merkebin işkembesinde de yakılacaktır. Muaviye bin Hudeyc tarafından. O da Hazreti Osman yanlısıydı. Böylece Amr bin el-As tekrar Mısır valiliğini elde etmiştir ve söz verdiği gibi Muaviye de Onu Mısır valisi atamıştır. Takriben bir yıl sonra ölünce de bu sefer oğlu Abdullah Mısır valisi olmuştur. Enteresan bir kimliktir dedim. Bakınız aklıma bir şey daha geldi. Mesela Muaviye halifeliği iyice ele geçirince, yani Hasan da çekilince Muaviye'ye bir akıl verecektir. Diyor ki ey halife, biz şimdi bak mülkü ele geçirdik. Mülk dediğimiz idare. İdareyi ele geçirdik ama Arap'ı eğer boş bırakırsak tıpkı Osman'a yaptıkları gibi bizim de mülkümüze göz dikerler. Dolayısıyla da bunları sürelim cephelere. Ve böylece Muaviye ikinci fetih dalgasını başlatıyor. Amr bu konuda da önemli aktörlerden birisidir veya bu konuda karar alınmasını sağlayanlardan birisidir. Amr'ın enteresan bir hikayesi daha vardır. Sonunda suikasttan da kurtarmayı başarıyor. Hani hakem olayından sonra taraflar ayrıldılar, hariciler Ali'den koptular. Hazreti Ali onlarla mücadele etmek durumunda kaldı ve birçok hariciyi öldürdü. Bu sefer onlar daha da kinlendiler. Bizi bu noktaya getiren, başımıza bunları bela eden Amr'dır, Muaviye'dir ve Ali'dir deyip de bu üçünü öldürmeye karar verdiler. Üç fedai yani suikastçı ortaya çıktılar. Hazreti Ali'yi öldürecek kişi İbn Mülcem öldürdü onu. Muaviye sonunda sıyrıkla atlattı. Amr da o gün hastaymış. Bir başkasını yerine namaz kıldırmakla görevlendirmiş. Harice bin Huzeyfe'nin olduğu söylenir. Dediğimiz gibi bakınız dört Arap dahisinden biri diyoruz. Ancak bütün bu anlattıklarıma baktığınız zaman dahilikten ziyade ciddi bir siyasi entrika vardır ve siyasi entrikayla Hazreti Ali'nin iktidarının altını boşaltmışlardır. Aslında Hazreti Ali'nin adamları son derece iyi ama Hazreti Ali siyaseti bu anlamda iyi dizayn edemedi. Kays bin Sa'd gibi, Eşter en-Nehai gibi, yani Malik el-Eşter en-Nehai, Ziyad bin Ebih ki Hazreti Ali taraftarıdır ve sonuna kadar da Muaviye'ye direnmiş bir adamdır. Bu adamları kaybediyor. Düşünün bakınız Ali ortadan kalkmış. Hasan iktidardan çekilmiş. Muaviye yine rüşvetle bu adamı yanına çekiyor. Neden? Çünkü hakikaten önemli bir isim. Hazreti Ali'nin yanında önemli adamlar vardı ama bu önemli adamların potansiyelini de kullanmıyor. Tabi Amr aynı zamanda hincin birisi olarak da zikredilir. Böyle yani keskin zekalı birisidir. Ömer onun için Rumların Artabonu der. Bizans ordularında böyle mahir bir komutandır. Cesur ve sinsi bir komutan olarak zikredilir. Amr'ı da öyle tanımlar ve Arapların Artabonuyla Rumların Artabonu Mısır'da karşılaşacaktır şeklinde bir sözüne de yer verilir. Bunun yanında Amr için Ömer'in Amr yaşadıkça idareci olmalıdır. İdareciyi ancak yeryüzünde o idareci olmayı hak eder şeklinde ifadeleri de vardır ve neticede Amr Muaviye döneminde takriben 90 yaşlarındayken ki ileri yaşa kadar da yaşamış, bir Ramazan bayramında Mısır'da vefat etmiş 664 yılında ve oğlu Abdullah da onu defnetmiştir. Evet sevgili dostlarım, zannediyorum ana çerçeveyi sundum. Umarım faydalı olmuştur diye de düşünüyorum. Dinlediğiniz için teşekkürler ediyorum.